Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bugünkü videomuzda ikinci yerleştirme ne zaman yapılacak? T Y T puanı yüz kırk, A Y T puanı yüz yetmiş olan adaylar ne zaman tercih yapacaklar? Ve puanlara O B P eklenecek mi? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle üniversite sonuçları açıklanacak ve üniversite kayıt tarihleri dört Eylül'de başlayacaktır. Üniversite kayıt tarihleri on Eylül'de sona erecektir. Sonrasında ise YÖK boş kalan kontenjanları üniversiteden isteyecek ve sonrasında ek tercih kılavuzu oluşturulacaktır. Ek tercih kılavuzunun oluşması da en az bir haftalık süreci bulacaktır. Sonrasında ek tercihler başlayacak ve ek tercihlerde en az bir hafta sürecektir. Sonrasında yine aynı şekilde ek tercih sonuçlarının açıklanması ve üniversite kayıtlarının yapılmasıyla birlikte süreç Ekim'i bulacaktır. Yani puanı yüz kırk, A Y T puanı yüz yetmiş olan adaylar Ekim'de tercih yapacaklardır. Ekim'e kadar hiçbir şey yapmadan bekleyeceksiniz. Bu arada Ö S Y M, T Y T puanı yüz kırk, A Y T puanı yüz yetmiş olan adaylara O B P puanını ekleyerek Ö S Y M sonuçlarını ilan edecektir. Ayrıca şunu da söyleyelim. İkinci yerleştirmede hem ilk iki tercihte yerleşemeyen adaylar hem de barajın düşürülmesiyle birlikte puanı yeniden hesaplanan adaylar beraber tercih yapacaklardır. İlk iki tercihte yerleşen adaylar ister kayıt yaptırsınlar, ister kayıt yaptırmasınlar, hiç fark etmez. Onlar ikinci tercih yapamayacaklardır. Evet arkadaşlar, ikinci yerleştirme süreci bu şekilde olacaktır. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.